Katil pipet.
Katil pipet.
Hadi hadi. Bunun boyu benim vicdani limitimden küçük. O yüzden arkadaşlar bu balığı salıyorum. Evet arkadaşlar salıyoruz. Geri salım da yapacak be. Böyle işte jig almışlar böyle. Jigin kutusunu. Kapağı. Evet, katil pipette ilk atışta. İlk atışta bindirdik. Dibe dibe basıyor.
Bravo.
<laughs> Daha ilk atış. Katil pipet. Haydi kanka sen de yakala. Dur şöyle gösterelim.
Reis bravo. İlk atışta
Gelir gelmez ilk atışta balığımızı aldık arkadaşlar. Şöyle. Ava devam. Daha bismillah ya. Dakika bir gol bir.
dakika bir gol bir.
Evet. Şapka da kafamda arkadaşlar. Üşümesin diye şu an üşüyor kafam. Burası Fethiye. Katil pipet yine yaptı yapacağını. <laughs> Evet arkadaşlar, katil pipetli ikinciyi aldım. Baran telefonla video çeksene beni. Telefonla telefonla başlat başlat. Bu gobene, bu yazılı değil.
Ah. Evet arkadaşlar, gobene geldi. Woohoo! Gobeneyi görüyor musun? Tam parlak. Kuzu, kuzu maması. Oraya attım bak. Katil pipet. Show. A- aldı bana da zıpladı, almadı. Atladı, almadı bana da. A, ha, at, aya atlıyor. Bana aha atladı, aldı. Aldı kanka. Benimkini aldı. Aynen öyle. At at at, sürü var. Gel yavrum. Evet. Bunun boyu benim vicdani limitimden küçük. O yüzden arkadaşlar bu balığı salıyorum. <laughs> Torpido gibi gitti. Torpido. Yuuu. Saldım. Diğerinin neredeyse yarısıydı. O yazılı var ya. Bunlar küçük sürüydü, o yüzden alamamış belli. Kademe kademe geçiyor ya. Altı. Ya aldı be. <laughs> Vallahi billahi. Kanka sen de alabilirsin. Bu bu iyi. Bu binen bu, bu güzel. Of arkadaşlar, katil pipet show kanka. Aldı mı? Haydi be, sen de aldın. İyi ha, seninki de iyi. Katil pipetler şov yapıyor. Evet. Kalama niye almıyor? Bunlar bize, bunlar büyük herhalde ha. O seninki efsane. Evet. Ah. Evet arkadaşlar.
Bir türlü kesemedik sudan. Ah, bu sefer aldım. Evet, bu güzel boy. Bunu alacağım. Gobene. Kanka seninki ne ya? Hala gelmedi. Cid- ciddi misin ya? Çek bakayım bir. Katil pipet. Kuyruğundan mı yakalanmış? Ha, ondan öyle. Evet. Bakayım kanka. Güzel mücadele etti ha senle.
Harbiden güzel mücadele etti.
Evet, gördüğünüz gibi balığımız gayet güzel. Kiloluk bir balık. Ve ağzındaki katil pipet.
Evet reis. <laughs>
<laughs> Fethiye. Haydi bakalım.
Yapıştır.
Gel bebeğim.
Hadi bakayım.
Hadi gel oğlum.
Hadi hadi hadi.
Oh, oh.
Olta gidiyor. <laughs>
Hayır.
Hadi bakayım.
Hayır. Oh.
Hadi hadi.
Evet. Balık geldi. Helal be. Helal bak. Olay bu, gördün mü?
O bu iyi boy. Bu iyi boy.
Güzel boy. Güzel boy.
Bu iyi boy. Ne yapıyorsun sen ya?
Reis.
Katil pipet.
Katil pipet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Şov. Bugün şov var. <laughs>
Şöyle görüyorsunuz balığı zaten. Abi kilo olmuş bu ya.
Şilo.
Harika ya. Yine katil pipet, yine katil pipet. Haydi kanka. Allah bugün var ya aksiyonun dibine vurduk ya.
Bugün bugün şov var ya.
Aynen.
Balıklar güzel.
Rast gelsin.
Rastgele bize.
Haydi bakalım. Evet Baran çekiyor. Ufak bu ufak boy olduğu için salıyoruz. Getir Baran. Getir abim, kaldır. Evet arkadaşlar getir bana. Getir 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 getir. Katil pipet. Eline sağlık.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar salıyoruz. Geri salım da yapacak be. Helal olsun be. Evet arkadaşlar şimdi balıklarımızı tuttuktan sonra Emrah kankam sağ olsun. Gelmiyor mu? Kahve getirdi.
<laughs>
Kahve de gelmiyor. Şey peşin veren, nakit veren var ya. Kahve şu an nakit veriyor bize.
Reis sen şunu tut.
Evet şöyle merdivene oturup doğada <laughs> merdiveni yapana teşekkür ederiz bu arada. Sağ olsun var olsun. Keklerimiz var arkadaşlar. Sabah sabah üzümlü, şöyle üzümlü kekler. Kakaolu süt burger, kekspert. Bayağı bir nevalemiz var. Bunlar da <laughs> çeyreğinin çeyreği. Koy kanka. Evet.
Evet.
Nescafe gibisi yok ya. Üçü bir adam mı?
Yok, bunu ben ikisi bir yerde yaptım.
İkisi.
Kendim yaptım. <laughs>
Oh vallahi doğada var ya, anlatılmaz yaşanır ya. Gerçekten güzel aksiyonlar yaşadık. Daha da devam edeceğiz inşallah.
Devam edeceğiz.
Ee, kahvaltı yapacağız daha sonra. Aynen, pipet ve jige devam. Bugün yem yok. Sadece at çek. Haydi bakalım, bize rast gelsin ve afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane yazılı alıp ya da gobene canlıya salım yapacağız. Canlı takımı kurdum. Suat abinin yöntemle tığıyla kafadan geçirip bağlayacağız. Ve e, iri kuzu varsa iri kuzuya sallayacağız. Ki buralarda zaten kuzu cenneti. Jig vesaire sahte yeme maalesef gelmiyor. O yüzden yakalar yakalamaz canlı atacağız arkadaşlar. Şu andaki ilacı canlı. Sola çalıştım, bakalım solda yiyecek mi?
Oynak gördüğümü direkt atacağım arkadaşlar. Aldı. Canlı takımı bak şurada, canlı takımı. Kanka canlı takımını al, şu derin yerde bekle. Tam canlılık. Evet, pembe pipete geldi arkadaşlar. Abi hemen hızlıca bir saniye.
Tığ.
Tığ cebimde, tığ cebimde. Gel gel kanka, aç aç kalamayı. Kalamayı aç.
Kaç kaç.
Biraz yüzsün, yüzsün biraz. İlk deneme başarısız. Şuradan yapacağız, şuradan atacağız. Burası şey. Kendine geldi mi? Ver bakayım kanka bir.
Dönüyor. Aa gelecek gibi.
Dönüyor mu?
Dönüyor, dönmeye başladı.
Sanki oluyor gibi ha. Kanka bu aşağı doğru çok hızlı gidiyor ha, baksana. Evet arkadaşlar. Yazılımız gayet güzel bir şekilde dipdiri aşağıya bakıyor canlı bir şekilde. Kanka o kadar canlı ki ilk yakaladığımızdan daha canlı. Bak şu an aşağı basıyor. Bak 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 aşağı basıyor. Getirdim ya, direkt aşağı basıyor kanka. Abi süper ya. Arkadaşlar buna gelecek yazılı şey gelecek kuzu sekiz on kilonun aşağısında olmaz. Çünkü gayet iri bir yazılı. Bakalım nasibimizi arıyoruz. Umarım şöyle canlı yemle kıyıdan ilk dev balığımızı alacağız. İnanıyorum. Bize rast gelsin.
Güzel. Güzel bir sargoz. Evet. Kayadan çıkardığımız yemle yaklaştır. Yem tamamen kayadan söktüğümüz yem. Yanımızda yem bulunmadığı için kayadan söktüğümüz yemi kullandık. Güzel bir sargoz aldık. Tek kanca. Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Orkinos'a top arkası pipet atıyorum. Kamış şöyle dört metre boyunda bir kamış. Makine, herhangi bir makine koyabiliyorum. Hani spin makinesi, shorejig makinesi, beş binlik, altı binlik kafama göre.
Makinede sıkıntı yok. Bombardo'yu da bu seksen yüz elli gram, bak şurada yazıyor zaten. Bombardo'yu da altmış yetmiş gram kullanabiliyorum. yetmiş gram birazcık kasıyor ama olsun arkadaşlar. Daha uzağa atıyor altmış gramdan. Daha uzağa tarayarak geldiği için yetmiş gramı seviyorum ben. altmış gram değil, onunla da çok aldım. Bombardo sistemi böyle. Ucundaki pipetler de zaten katil pipet. Bugün gördünüz neler yaptığını. Katil pipetleri Instagram'dan bana ulaşarak benden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Akşama balık var. Evet arkadaşlar. Fethiye'ye geldik. Şöyle bir falez kenarındayız. Geldiğimizde şöyle bir manzarayla karşılaştım. Bakın. Bunları atıyorum. Hani eldiven de yok. Sağlıksız biliyorum ama yapacak bir şey yok. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar gelmiş. Kullandıkları malzemeleri vesaire her şeyi buraya atmışlar. Böyle işte jig almışlar böyle. Jigin kutusunu, kapağı, yediği dondurmanın kaşığını vesaire. Elimi yıkayacağım şimdi deniz suyunda. Dezenfektanım da var. Meyve suyuyla şeyini Jack E yazıyor. İçmiş oraya atmış araya. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar adam yediği keki buruşturup buraya atmış. Yani hangi vicdan bunu kaldırır? Enteresan. Ya şu araya niye tıkarsın ya? Rüzgardan uçmasın diyeyim, anlamadım ki. Abi leş ya. Vallahi. Biz Antalya'dan gelip Fethiye'deki böyle e, şeyleri topluyoruz arkadaşlar. Falezleri. Düşünün, Antalya'dan geliyoruz. Adam bak. Ya şeyleri almış, içine bir şeyler atmış. Ne yapmış bilmiyorum. Abuk subuk işler. Kağıtlar. Şeyler. Yani resmen her yeri kirletmek için elinden geleni yapmışlar arkadaşlar. Şişeyi böyle dik atmış. Sigara paketini koymuş oraya. Bilmem ne işte. Çay içmiş, çaylarını atmışlar. Rezalet ya vallahi. Bu neyin kapağı bunu bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Toplayabildiğimiz kadarını toplayıp götürüp çöpe atacağız. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim görevimiz olsun. Antalya'dan geldik. Fethiye'deki çöpleri topluyoruz. Ah su. Su şişesi, bir sürü şey. At abi onu da. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Burayı kirletip hani içine ediyoruz ya böyle bir merada. Kilometrelerce yürüsek, deli gibi bir efor sarf etsek on beş yirmi dakika eyvallah. Hani yarım saat bir saat yürüsek neyse yine de çöp bırakılmaz. En azından yakarsın hani. Hani en kötü ihtimal yakarsın taşıyamıyorsan. Bakın şöyle bir merdiven var. Merdiven olmasına rağmen insanımız görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Emrah Başkan'la sağ olasın yine bana eşlik etti. Fethiye'ye geldik, Ölüdeniz'e yazılı orkinoslar yakalayıp su altında bunları sizlere göstermeye çalıştık. Elimizden geldiğince gösterdik. En son canlı bıraktık. Canlı çok güzel yüzüyordu. Açığa gidiyordu. Lakin açığa gidip havadan gittiği için, yani daha sonra bir yaklaşık bir saat sonra canlı balık sürekli havada durduğu için dibe insin diye melek gözü, hani Ocean Angler melek gözü taktık. Orada da aşağıda bir yere takıldı ve patladı.
Balığı da kaybettik.
Balığı da kaybettik.
Takımı da kaybettik.
Melek gözünü de kaybettik. Alo. Alo. Gel gel. Gel abi gel. Takımı da kaybettik arkadaşlar. Çöpleri getirdik buraya. Rezalet bir şekilde aşağıyı zaten mahvetmişler. Biz de buraya getirdik, topladık. Artık görevliler onları inşallah imha ederler. Çünkü arabada hınca hınç dolu. Koyacak yer yok ve hani korona davası vesaire çok şey yapamıyoruz da. Ellerimizle dezenfekte ettik. Bugünlük av bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki maceralarda görüşürüz inşallah. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Elinize ayağınıza sağlık abi.
Teşekkür ederiz. Bizi getirdin buraya.
Tekrardan.
Güzel güzel bir meraydı.
Rica ederim. Aynen.
Güzel yazılılar tuttuk.
Aynen.
Ama harikaydı yani.
Harikaydı. Güzel aksiyonlar yaşadık. Devamını yaparız inşallah. O zaman kendinize iyi bakın.
Yapacağız.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.